Lekad câet rusulu rabbina bil hak. Sallu ala Rasulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Cemaat-i Müslümin, ihvan-ı din. Allahu Teala bizleri böyle bir nimet ile müşerref eyledi. İstifade etmeye muvaffak eylesin inşallah. Göreyim sizi, sükût üzere olalım. Gönülden dua edelim. Biliyorsunuz Ehlullah'ın huzuruna çıkılacağı zaman Kaddesallahu sırrı esrarahum, kitaplarımız, meşayih kiramızın kitaplarında Kaddesallahu sırrı esrarahum geçiyor. Bir Fatiha-i Şerif, üç İhlas, Felak, Nas okunup evvela 100 defa istiğfar. Ondan sonra Elham-ı Şerif, üç İhlas, Felak, Nas okuyup ruh şeriflerine bağışlayalım. Ondan sonra gönülden, gönlümüzde başka bir şey olmasın, dua etmeye çalışalım inşallah. Ya Rabbi istifadeye muvaffak eyle. İnsan kahve içtiği zaman kahvenin kokusu ağzında durduğu müddetçe melekler ona istiğfar eder. İkincisi, elinde tesbih zikrederken uyudu. Ne kadar uykuda daldıysa Mevla zikir halinde olarak kabul ediyor Mevla. Bir de bir ehlullahın huzurunda bir an durmak ihlas üzere 150 sene ibadetten eftaldir. Kardeşlerim, ne dersiniz buna? Bak şimdi biz bu nimetin içindeyiz elhamdülillah. Efendi Hazretlerimiz teşrif buyuracaklar ve huzuru şerifinde duracağız. Bu var ya, bu an 150 sene ihlas üzere ibadetten eftaldir. Aman göreyim, sağa sola bir ağaç bir tarafa bakman caiz olmaz. Gönlümüzü bağlayalım rabıta-i şerif üzere. Şimdi beklerken de boş durduğunuz zaman herkes tesbihini alsın, meşgul olsun. Sohbet varsa sohbeti dinlersiniz. Şimdi Mektubu Şerif'ten kısa bir yer okuyalım. Bir de Risale-i Kutsiye'den bir 20 dakika bir şey, 15 dakika. Çü mirattır veliyullah kulubi, verir her kim gönül gider hucubi, ana cari olur Kevser şurubi, içenler mest olur eyler turubi, gönüllere girip hakka gidelim, cemali ve kemali seyredelim. Kardeşlerim, bu Risale-i Kutsiye hiç elden bırakılacak bir kitap değil. Mektubat-ı Şerif, Nefakatül Üns, Reşat-ı Şerif, Risale-i Halidiye, bunları okuyalım. Şimdi millet gazete okumaktan, televizyon seyretmekten bunlara bakmaya vakit bulamıyor.
Bir ihvan hasreten Efendi Hazretlerimizin bir evladı. Hiçbir Müslümana yakışmaz ama cemaat-i Müslümin bu televizyon, internet, bilgisayar düştük belaya ya. Ya Rabbi sen kurtar. Kul kusursuz Mevla afsız olmaz. İstiğfar edelim cemaat-i Müslümin. Hocalarımızdan birisi bilgisayar aldım eve diyor. Efendi Hazretleri o gece bana zuhur etti. Bana buyurdu ki evladım bu senin evindeyken sen Allah'a ulaşamazsın dedi bana. Ne dersiniz? Ne diyebilirsin ki? Bir sohbeti şerifinde de buyurmuşlar ki bu televizyon senin evini Moskova yapıyor. Moskova'ya gitsen sokaklarını görürsün. Bu televizyon görülmeyecek şeyleri gösteriyor. Kardeşlerim yazık etmeyelim kendimize. Hep beraber tövbe istiğfar edelim. Ya Rabbi bu kulların senin rızan için geldiler. Hepimiz dostunun evladıyız. Allah'ım onu üzecek işlerden bizi muhafaza eylesin. Kıymetini bilmek nasip eylesin. Sen ben bir tek kelime söyleyeceğim sana. Kendime söyleyeyim evvela. Sen televizyon, internet, bilgisayar seyredeceğin zaman Efendi Hazretlerimize sor. Soramam hocam. Soramazsan neye bakarsın? Onlar ne derse onu yapalım cemaatimiz için. O zaman tamam Allah'ın izniyle. Sonra yahu ne diyeyim cemaatimi, İmam-ı Rabbani Kuddise Sırruhu Mektubat-ı Şerifinde buyuruyor ki dikkat et. Buyuruyorlar ki diğer tarikatı Aliye'nin büyüklerine Mevla'nın esma sıfatından feyiz gelir. Bu tarikatı Aliye'nin büyüklerine Zat-ı Pak-ı Subhaniye'den kesiksiz gelir. 24 saat kesiksiz Zat-ı Pak-ı Subhaniye'den. Sonra ne buyuruyor biliyor musunuz? Allah Allah. Bu büyükleri methu sena etmek hususunda kim? İmam-ı Rabbani Kuddise Sırruhu. Bu büyükleri methu sena etmek hususunda ciltler dolusu kitap yazsam benim onları methu sena etmem sonu olmayan denizin yanında bir katra damla sayılmaz. Vallahi aynen böyle. Biz nasıl anlayacağız bu işi ya cemaat-i Müslümin? Ya Rabbi istifadeye muvaffak eyle. İşte bak Risale-i Kutsiye'de İsmet Garibullah Kuddise Sırruh'unu beyan ediyor. Çümir attır veliyullah kulubi. Bu Allah dostlarının gönül aynaları, gönülleri ayna gibidir. Mevla'ya tutulmuş. Verir her kim gönül gider hucubi. Kim gönül aynasını şeyhinin gönül aynasına çevirirse bütün perdeler kalkar. Bir anda kalkıyor. Ya Rabbi çevirmek nasip eyle. Ana cari olur Kevser şurubi. Hangi mürit şeyhine gönül aynasını çevirirse onun aynasındaki Mevla'nın cemalinin nuru o müridin istikametine göre cemaat-i Müslümin ona göre Mevla'nın feyzi akıyor.
İçenler mest olur eyler turubi. Onu, o tarikat feyzini, Mevla'nın nurunu içenler turubi yani hafifler. İbadetlerde çok kolaylık olur. Gönüllere girip Hakk'a gidelim, cemali ve kemali seyredelim. Ya Rabbi dostunun gönlüne girmek nasip eyle. Gönüle nasıl girilir? Efendi Hazretlerimiz buyurmuşlar ki, rabıta muhabbetten doğar. Muhabbet ittibadan doğar. İttiba et, dik kafalılığı bırak. Allah'ım ittibaya muvaffak eylesin. İttibanın en büyüğü de zikrullah'tır. Tarikat derslerine dikkat edelim kardeşlerim. Çok gevşeklik var. Teheccüde dikkat edelim. İşrak kuşluk dikkat edelim. Efendi Hazretlerimiz buyurdular ki, bir gece teheccüde kalkmasan kahrından ölmelisin. Yakında gördüm, sahabe-i kiram radıyallahu anhum bir tekbiri kaçırana, erkeklerden erkekler sabah namazına gidecekler. Sabah namazında bir tekbiri kaçırmış, Fatiha'ya yetişmiş, birinci rekata yetişmiş, bir hafta ziyarete gidiyorlar. Geçmiş olsun, başın sağ olsun. Allah Allah! Kardeşlerim, hep beraber karar alıyoruz dostunun huzurunda inşallah. Himmeti şerifiyle şimdiden sonra tekrar bütün vazifelerimize ciddi başlamaya Rabbim nasip eylesin inşallah. Efendi Hazretlerimiz buyurmuşlar ki, 3 gün tarikat dersini bir ihvan düzgün yapsa yavaş yavaş açılmaya başlar. Göreyim sizi inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Sayfa 114. El Mektubu Tasi'u vel Miye. 109. Mektubu ilel Hakim. Bu zata yazılmış. Sadra fi beyanı selametil kalp. Kalbin selameti beyanında. Ve nisyanu madunel hakkı subhanehu. Mevla'dan gayrısını unutmak. Eylem. Enne ehlallah. Allah dostları etibbaul emrazıl kalbiye. İmam-ı Rabbani Hazretleri buyuruyor Kuddise Sırruhu. Bu Allah dostları var ya, kalp hastalıklarının tabipleridir. Ve izaletül ilelil batıniyye. Bu kalp hastalıklarının izalesi menutun bi teveccüh haulâil ekabir. Bu Mevla'nın dostlarının teveccühüne bağlıdır. Onların bize teveccühü nasıl olur? Emirleri tutup yasaklardan kaçmak, vazifelere güzel dikkat edersek onlar bize teveccüh ederler, severler bizi, kalplerine döndürürler bizi cemaat-i Müslümin. Ya Rabbi dostlarının kalbine girmek nasip eyle. Onların kalbinden çıkaracak bizleri işlerden muhafaza eyle.
Bir de şunu diyeyim size. Bir kere Efendi Hazretlerimiz Kabe-i Muazzama'ya girdi içerisine. O sabah Hatmi Şerif'te Medine-i Mekke-i Mükerreme'de buyurdular ki bugün Kabe'nin içine gireceğiz inşallah. Kabe'nin içine girerken bütün ihvanımı kalbime alıyorum, öyle giriyorum buyurdu. Sen neredesin, nerelerdesin ama Efendi Hazretlerimiz Cemaat-i Müslümin bütün ihvanını kalbinden ayırmıyor. Allah'ın kalbinden düşecek işlerden cümlemizi muhafaza eylesin. Aman dikkat edelim cemaat-i Müslümin. Kelamuhum devaun. Bu Allah dostlarının kelamı devadır. Ve nazarhum şifaun, bakışları şifadır. Kelamları deva. Efendi Hazretlerimizin kelamlarını okuyalım. Sohbetler kitabı var, bak okuyalım. Bir de kelam-ı şerifleri var, çıktı mesela. Bunları okuyalım. Neler var, neler var, neler var. Yakında bir kelamını görmüştük. Cemaat-i Müslümin Efendi Hazretlerimiz bir yerde buyurmuşlar ki, bak dikkat et şimdi. Bunu anlasak var ya, iş bitti. Adam sana bir kahve ısmarlıyor. Ha, aranızda konuşursunuz. Bir kahvenin 40 yıl hatırı vardır. Bak şimdi dikkat et. Adam sana bir kahve ısmarlıyor. 40 sene bağlıyor sana kendini. Hem de Allah'ın kahvesini ısmarlıyor. Allah sana bu kadar nimet verdi. Niye bağlanmıyorsun ona? Allah Allah. Kardeşlerim, imanımız zafiyet. Bir de bir şey diyeceğim size. Bunu çok söylemeye çalışırız. İyi düşünün ama. Efendim ben tarikat derslerini yapamıyorum. Allah'ım sana da bana da yapmak nasip etsin. Teheccüde kalkamıyorum. Sabah namazını arada kaçırıyorum. Birimize deseler ki teheccüde 3'te kalkarsan bir tane küçük çocuklara takılan bir altın. İşra beklersen bir altın daha. Teheccüdü kıldı, ondan sonra tarikat dersini geceden bitirdin, sabah namazı bir altın daha 3 tane. 500. Ayda yapar 15 milyon. Kadın erkek karı koca bunu ikisini yaparsanız ikinize de var 30 milyon. Tarikat dersini terk eden olur mu? Sabah namazına kalkmayan olur mu? Teheccüde kalkmayan olur mu? Olmaz hocam. Neden olmaz? Para geliyor. Mevla soracak, kulum paranın hatırı için yapardın, benim hatırım için yapmazdın. Demek sen parayı sevdiğin kadar beni sevmiyorsun. Ne çıkıyor ortaya değil mi kardeşlerim? Allah Allah, Allah Allah. Ya Rabbi uyanmak nasip eyle.
Erkekler de öyle, onlarda çok bir rakam var. Resmen Allah demek istemiyor nefs emmare ya. Ulan bir parmağın oynayacak, bir de dilin oynayacak. Kendinden geçtin, hadi onu da dersten sayalım. Oo, çok zor geliyor bana. Koca gün çalışıyor, zor gelmiyor. Ya Rabbi kolay eyle. Nazaruhum şifaun, bakışları şifadır. Hüm kavmün la yeşkâ celisuhum. Onlarla beraber oturan şaki olmaz. Rabıta-i şerif onlarla beraber olmak. Hüm cülesaullah. Allah'ın meclis arkadaşıdır onlar. Bihim yumtarune. Onlar sebebiyle yağmurlar yağdırılır. Bihim yurzakune. Onlar sebebiyle insanlar rızıklandırılır. Ve re'sul emrazil kalbiyye ve re'isül ilelil batıniyye. Şu kalp hastalığının başı illeti huve teallukul kalp ve irtibatu bima dunel hakkı subhanehu ve teala. Mevla'nın gayrısıyla alakalanması. Bütün hastalıkların başı Mevla'nın gayrısı da bu kalbin alakalanması. Kardeşlerim, hadis-i şerifte buyruluyor. Kalbül mümin beytullah. Müminin kalbi Allah'ın evidir. Bizim kalbimiz neymiş? Allah'ın evimiş. Yahu senin evine bir kova çöp dökseler içine, kokmuş. Ne yaparsın sen? Kimse yapmaz. Yapsa birisi delidir hocam. Ulan deli bile yapmaz bunu. Mevla soracak, kulum, senin evine bir kimsenin bir kova çöpün dökmesine razı değilsin. Bu kalbi ben sana verdim, bunu kendime tahsis ettim. Bu senin kalbin, benim evim, bir ben yokum, hepsini doldurdun. Eyvah eyvah. Ya Rabbi çıkarmak nasip eyle. Ne hastalık ya. Ne kadar ayıp, ne kadar kayıp cemaat-i Müslümin. 5 dakika tarikat dersine oturuyoruz. Cemaatim, gezdiğimiz yerleri uçakla gezsem benzini biter. Ya Rabbi kalp gözümüzü sana döndürmeye muvaffak eyle. Feinnehu, evet. Ve mâ lem teteyesseret tehallusu bihâzet tealluku bit tamam. Tam manasıyla Mevla'nın gayrı alakasından temizlenmediği müddetçe bu kalp fesselametü muhalun, selamet mümkün değildir. Feinnehu la mecali lişirketi fi cenabil hakkı celle sultanuhu. Saltanatı Mevla, yüce olan Mevla insanın kalbinde, kulunun kalbinde şirkete, ortaklığa müsaade etmiyor. Ela lillahi dinül halis. Agah mütenebbi olunuz. Halis din Allah içindir. Fekeyfe izâ cûle şirîku galiben ve cûle muhabbetil gayril hakkı galibeten alâ muhabbeti teâlâ. Allahu Teala kulun kalbinde ortak istemezken ya ortaklar çok olursa, muhabbetler çok olursa ne olacak? Ala nefsin tekûnü muhabbeti teâlâ ma'dumeten fi cembiha. Neredeyse Mevla'nın muhabbeti yok.
Cemaat-i Müslümin, bizim bu nefsimiz uykuyu sevdiği kadar Allah'ını sevmez. Ya Rabbi kalkmam lazım, tamam. Gitmem lazım, tamam ama uyku çok ağır geliyor bana. Ben uykuyu çok seviyorum. Seni de seviyorum ama uykuyu senden fazla seviyorum. Bu mana var cemaat-i Müslümin. Doğru mu değil mi? Allah Allah. Ala nehçin tekûnü muhabbeti teala ma'dumeten fî cembihi ve mağlubeten. Neredeyse Mevla'nın muhabbeti yok. Gayetül vakati, bu var ya son derece kabahattir ve nihayetül ademil haya, hayasızlıktır. Ve leallel murad minel haya fi kavli aleyhissalatu vesselam el hayâ'u minel iman hazel haya. Huve hazel haya. İşte bu hadis-i şerifteki el hayâ'u minel iman, haya imandandır, işte haya bu İnşallah. Ve alametu ademi teallukul kalp, kalbin Mevla'nın gayr alakasından kurtuluşun alameti. Bima sivahu Teala nisyanuhu iyyahu bil külliye, adam akıllı Mevla'yı unutmasıdır. Ve zuhulu anhu cümleten, adam akıllı Mevla'dan gayrı ne var kalpten attıysa bu tamam. Ala veçin bir yüzü üzere, bir hal üzere ki dikkat et, dikkat et. Röntgenimiz çekiliyor. Lev küllife tezekkürül eşya lema tezekkere. Mevla'nın gayrısını hatırlatmaya kalksalar kalbine düşmez Mevla'nın gayrısını. Gönlünü döndürmüş Mevla'ya. Ya Rabbi döndürmek nasip eyle. Kardeşlerim, et-tevbeti yecubbu ma kablehu, tövbe kendisinden evvel ne varsa kesip atar. Neyse hepimizin kusuru var. Kul kusursuz, Mevla afsız olmaz. Et-tevbeti yecubbu ma kablehu, tövbe kendisinden evvel ne varsa hepsini keser atar. Ya Rabbi bu kardeşlerimizin cümlesine, hocalarımıza, talebelerimize, ihvanımıza, kardeşlerimize, bütün yanlışlarımıza tövbeye muvaffak eyle ya Rabbi. Vazifelerimizi zamanında ifaya muvaffak eyle ya Rabbi. Bazıları diyor ki hocam uğraşıyorum uğraşıyorum gene aynı. Yanlışım var azizim. Yanlış işlerim var. Yapmaya çalışıyorsun ama yanlış işim var. Yanlış iş ne? Herkes kendini bilir. İşte gene söyleyeceğim. Bu televizyon, internet, bilgisayar bunları çıkaracaksın evden bir kere. Kardeşlerim, bir yerde sohbet edildi. Bundan 2-3 ay evvel. Medine-i Münevvere'de Behlül Efendi var. Medresesi var, orada sohbete gidildi. Adam ne diyor biliyor musun? Dinleyin, kimsenin hatırımızda kalsın bu. Ne dedi biliyor musun? Bak şimdi. Diyor ki, hocam diyor benim damatlar, çocuklar karar aldılar. Eve televizyon alacağız. Ben de dedim ki bana bak, bu eve televizyon girerse ben buradan çıkar giderim. Ya ben ya o. Baktılar pabuç pahalı, oturdular yere. Hocam diyor, bak dikkat et şimdi. Bizim rüyalarla alakamız yok ama uygun düştüğü için anlatıyoruz. Hocam diyor bir gece rüya görüyorum. Karşı dağdan bir ejderha çıktı.
Ağzı açık böyle ateş püskürüyor. Geldi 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 bizim evin öbür odaya düştü. Ya bu ne haldir acaba? Kapıyı çaldım, çok telaşelendim diyor. Çoluk çocuk çıktı, damat falan. Oğlum böyle bir rüya gördüm, bu ne haldir? Anlayamadım. Baba dediler, dün biz eve televizyon aldık, dünden beri televizyon seyrediyoruz. Mevla öyle gösterdi bak. Bundan sebep. Bir de kimle görüşüyorsun, kimle geziyorsun? Kimle görüşüyorsun, kimle geziyorsun? Kimle konuşuyorsun? Dikkat et buna. Oturma münkirle yeme sancı, pas alırsın kaplamaz her kalaycı. Bu yolda haberi olmayan, biz kimseyi kınamıyoruz. Ama bu yolda haberi olmayan bir kimseyle sen düşüp kalkarsan, saatlerce oturursan, ondan sonra ah bitti. Bir de Efendi Hazretlerimiz yakında ne diyor biliyor musun cemaat-i Müslüman? Pantolon giymek hususunda bazı bizim kardeşlerimiz bunları yapıyorlar. Ondan sonra ne buyurmuş biliyor musun? An Ebi Hureyre radıyallahu anh. Efendi Hazretimiz buyuruyor bunu. Rivayet buyuruyorlar. Ebu Hureyre radıyallahu anh buyurdular ki La'ane Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz lanet etti. Er-recüle bir adam yelbesul lebsetel mer'eti. Kadın elbisesi giyen adama lanet olsun. Vel mer'ete, kadına da lanet olsun. Telbesüm lebsetel recül, erkek elbisesi giyen kadına lanet olsun. Efendi Hazretlerimiz buyurmuşlar ki bir kadın evde kimse yok. Yalnız odada pantolon giysin, bu lanetin içindedir. Sen bunu giydiğin zaman nasıl yapacaksın? Nasıl kalkacaksın? Ya Rabbi tövbeye nasip eyle. Kardeşlerim olur yani, insanız biz ama dikkat edelim. Şimdi bak unuttum, onu ben almıştım burayı cemaatimiz. Bir de şunu diyor Efendi Hazretlerimiz. Buyuruyorlar ki kadınların araba kullanmasına asla razı değilim. Dokanmış, dokanmış, sonra buyurmuşlar ki araba kullanan kadınların arabasına binenden de razı değilim. Efendimiz burada. Bitti. Sonra bunu duyan bir kızımız arabasından gelmiş, bırakmış arabasını. Demiş Efendi Hazretleri ben arabamla geldim, arabamı bıraktım. Başka bir şoföre de aldırıyor. Bundan da haberiniz olsun. Bu da önemli bir şey. Efendi Hazretleri buyurmuş ki sonra git sen patates soy evde, araba kullanma.
Yapmıyorsunuz ama olan bir kardeşimiz ola ki yaptı. Kullanmasın Allah'ın izniyle. Arabanın tekerleği patlasa senin halin ne olur? Aynen böyle diyor. Bak dikkat edin. Sonra bu denizde yüzme meselesi. Çok bana yalvardılar. Efendi Hazretleri çok tenha, gidemez miyiz? Bir istihare yapalım. Yazıyor onda, unutturdum ben şimdi o aşağıda. Bir istihare yapalım. Efendi Hazretlerimiz ne buyurdu biliyor musun? İstiharede çıktı ki ayaklarını bile denize sokamazlar. Sadece ayağını sokamaz. Eylullah denizden çok uzak durmuşlar. Hiçbir Eylullah'ın deniz kenarından ne evi ne mekanı yok. Hiç yok cemaat-i Müslüman. Ama dağlara çekilmişler. Ama Uludağ bambaşka bir yer. Uludağ bütün dünyadaki dağlardan, Hıra Dağı var mesela. Ondan sonra Uhud Dağı, onlar başka, onların bambaşka şeyi var. Ama Uludağ Efendi Hazretlerimizi kucağında barındırıyor. Cemaat-i Müslümin çok mümtaz bir yeri var. Allah'ım bizleri de istifadeye muvaffak eylesin. Tamam, bitiriyoruz mektubu inşallah. Tezekkür. Fekeyfe nisyanu yak bil külliye ve zuhulu anhu cümleten. Ala veçille küllife bi tezekkürül eşya lema tezekkere. Eşyayı hatırlatmaya kalksalar hatırlayamaz. Fekeyfe yekûnü liteallukul kalb bil eşya mecalun fi zalikel mevtin. Bu durumda böyle bir kalbin ve eşya ile ne alakası olabilir? Ve hazir haletü, dikkat et şimdi. Yani Mevla'nın gayrısında kalbinde var adam akıl temizlemiş. Gönül aynasını Rabbisine döndürmüş. İşte bu ve bin sene bin sene uğraşsalar Mevla'nın başkası kalbine dönmüyor, gelmiyor. Bu halet, bu durum var ya. Muabberetün anha inde ehlillah bil fena. Buna fena fillah deniyormuş. Can noktası da burası. Ve huve evvelu kademun yuzahu fit tarika. Tarikatı Aliye'de atılan ilk adımmış. İlk adım bu olursa bu yolun sonu nasıl olur? Kardeşlerim, Allah'ım bize bir derya buldurdu. Büyük bir derya, sonu bucağı olmayan bir derya buldurdu. Biz de kapıyı çaldık. Ne istiyorsun? Ya Rabbi deryaya girmek istiyorum. İstihare yap. İstiharemiz çıktı. Bizi denize aldılar cemaat-i Müslümin. Biz şimdi denizin kenarında oynuyoruz. Ya Rabbi dalmak nasip eyle. Boğulmak nasip eyle. İnşallah. İnşallah. Ve mebdev zuhurul envar kademi. Nurların zuhur ettiği ilk makamdır. Ve menşe vurudul maarifi. Mariflerin varid olduğu yerdir. Vel hikemi, hikmetlerin ve biduniha hartul katat. Bunsuz mümkün değildir. Yani bunsuz yol yürümek mümkün değildir. Cemaat-i Müslümin Göreyim sizi hep beraber. Mesela nerede hocamız varsa sohbetlerine gidelim. Ondan sonra kendi aramızda, hoca hanımlar kendi aralarında, erkekler kendi aralarında, medreselerimizde kardeşlerim şey yapalım. Ondan sonra Mektubu Şerif, Risale-i Kutsiye, Risale-i Halidiye, bunları aramızda okuyalım. Efendi Hazretlerimizden bahsedelim. Kuddise sırruhu, Tarikat Aliye'mizin büyüklerin hallerinden bahsedelim. Bu Reşat-ı Şerif, acayip kitap. Nefakatül Üns, acayip kitap. Neler var neler var. Orada bir yerde ne gördük biliyor musunuz yakında? Ehlullah'tan birisi buyuruyor ki, kelime-i tevhidin hakikati neymiş? Eyvah! Neymiş? Ağzına lokum vermekle ağzına helva veriyor, ensene sille atmak, tokat atmanın arasında fark olmayacakmış. Yani birisi ağzına senin şey verdi, helva verdi, o çok güzel. Ensene tokat attı, diyecekmişsin çok güzel. Ulan birisi atsın bir tokat da bak Bursa'yı terk etmesi lazım adam. Eyvah, eyvah, eyvah. Biz neredeyiz cemaat-i müslimin? Biz hemen darılıyoruz birbirimize. Yok bana şöyle dedi, yok böyle dedi. Heh. Tamam. Ya Rabbi, cemaatimiz Efendimiz teşrif buyuracaklar inşallah. Ya Rabbi istifadeye muvaffak eyle. Tamam. Huzur üzere olmaya çalışalım. Demek dediklerinizi okuyorsunuz zaten, okuyun hemen.